Sağ olun şef.
Alkışlayalım Hüsnü'yü.
Burada Mehmet Şef'le konuşurken dedik ki stres yönetimi artık yemek yapmaktan bile daha önemli bir hale gelecek. İşte belki de normalde gecenin en iyi tabaklarından biri olacak. Hüsnü tabağını koyamıyor. Bir karar verip geliyoruz birazdan.
Abi tebrik ederim. Üzülmüştüm ama bize laf atasıya kadar. Bize laf attı.
Abi Hüsnü'yü bir kere kabul ettiyse onları kabul edeceksiniz yani. Hüsnü bu. Atar.
Gel abi. Sağ ol. Yedekte geleceksin sen. Yedeklerden vurur.
İnşallah.
Bekle beni MasterChef.
Geliyorum oğlum, ben geliyorum.
Odada kaç gündür senin gelmeni istiyorlardı.
Sen bize-
Ben kendi adıma değil de diğer arkadaşlarım.
E yapıyorum abi. Hep siz beni, sen beni üzüyorsun, yüzüme bakmıyorsun.
sen,
Şimdi bir gerçek var. Eksik olan bir tabak var.
Fish and chips'e ben şöyle baktım. Benim için yüzde kırk, yani daha doğrusu on puan üzerinden veriyorsak dört puan balıktır.
Balıktır.
üç puan Chips'tir, patatesdir.
patates.
iki puan sostur, bir puan bezelyedir.
Evet.
Daha hiçbir şey bitmiş değil.
Gözünün içine bakıyor musun?
Gözlerimin içine bak.
Yedeklerden geleceğim inşallah.
Bak daha hiçbir şey bitmiş değil.
Abi işte beni alın oraya.
Bak Hüsnü.
Bak orada. Orada.
Hiçbir şey bitmiş değil, bekle.
Ben görüyorum gözünde o ışığı görüyorum.
Yedeklerden bir kadroda iki kişi alınacak, o sen olabilirsin.
Tabii ya.
Daha demin bak ne oldu. Dedi ki yukarıdakiler dedi şımarıklık yaptı. Beni dedi şey etti, şimdi gülüp eğleniyor.
Aynen şey gibi ya. Çocuk gibi.
Aramızda kalsın, mayonez hayatımda ilk defa yaptım elimde.
Sorsaydın ya.
Yok yaptım, güzel oldu ama.
Ha oldu mu?
Tuttu. Yani nasıl yapıldığını biliyorum ama ilk defa yaptım.
Bilmediğin olunca hemen sor.
Kim geçiyor?
Kim mi geçiyor? Baba bu ikisi geçer zaten adamlar. Bezelye değil orada balık da olmasa geçerler. Ben buradan duydum çıtırtıyı ya. Çok iyi yapmışlar. Onlardan puan kırılır ama adamlar yapmış abi.
Bizim Asya mutfağının şeyi, mutfak şefi, sen pastane mutfak şefi. Görkem ha.
Ama ben yemeklere karışırım birazcık biliyor musunuz? Karışırım yemeklere sonra. Yemeklere karışırım diyorum sonra.
Tabii canım.
Karışırım.
Karış canım sağ olsun. Sen ne istiyorsan yap birader.
Aa, adam işte.
Karış tabii, karışman olur mu?
Ekip ruhu, ekip ruhu bu işte.
Ha, karış tabii.
Görkem, sen hangi ekiptensin kardeşim?
Hı?
Hangi ekipten?
Herhangi bir ekipten değilim kardeşim.
Ha?
Herhangi bir ekipten değilim.
Tamam aradan çekil abi. Bize bir müsaade et.